Sağ ol Yıldız elbiseyi getirdiğin için. Madam Babet soracak diye aklım çıktı. Sen gitmemişsin baloya. Bir aksilik mi çıktı?
Nereden çıkardın bunu?
Yani giden müşterilerden duydum. Teğmen Leon bütün gece bir kızla dans etmiş. Yani sen gitmiş olsaydın seninle dans ederdi.
Kimle dans etmiş? Söylemediler mi?
Kimse bilmez imiş. Lakin tuhaf.
Ne tuhaf.
Böyle kızın üstünde pembe bir elbise varmış. Böyle göz alıcı bir şey. Hoş yani Smirna'da bir tek bizde vardır böyle elbise ama tesadüf herhalde. Yıldız?
Hayrola Yıldız Hanım? Ev hapsi bitti, kordon sefasına mı çıktınız? Annemin haberi var mı burada olduğundan?
Bu seni ilgilendirir mi Ali Kemal? Ayrıca arkadaşımı görmeye gelmiş olamaz mıyım?
Yok efendim. Gelmeyeceksin. Hadi yürü doğru eve.
Bana emir verme Ali Kemal.
Uzatma.
Kızma kız Ali Kemal. Bunalmıştır evde. Hem onun da hakkı değil mi biraz hava almak? Ha?
İyi. İyi o vakit öyle olsun. Eleni, sen dükkanı kapatınca şu patiseriye geçelim mi? Hani senin sevdiğin kekleri yapan.
Olur tabii, geçelim.
Afiyet şeker olsun size.
Şey ben birazdan dükkanı kapatırım.
Ee, unuttum. Eleni benim işim vardı. Başka zaman.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Yüce Tanrım. Bunca yıldan sonra aradığım umudu bana verdiğin için sana şükürler olsun. Eğer oğlum yaşıyorsa, eğer bir yerlerde nefes alıyorsa, yalvarırım onu karşıma çıkar.
Hiç değilse iyi olduğunu bileyim. Bir haber gönder bana. Bir işaret ver. Ona kavuşamasam da sen evladımın yanında ol. Doğru yolu, vicdanı göster. Bizim çektiğimiz acılardan çok uzakta ferah bir hayat olsun. Bir ihtimal. Onun kokusunu içime çekecek bir ihtimal için sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum.
Hilal nerede?
Ne işin var senin burada? Ha? Başhekimin kanı soğumadı daha.
Ben çekmedim o tetiği. Ben değilim günah keçisi. Neden anlamıyorsunuz? Ben de sizin kadar üzgünüm. Yeter. Yeter, düşün artık yakamdan, yeter.
Abla tamam, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen burada? Annem evden dışarı çıkma demedi mi sana?
Asıl sen ne haltlar karıştırıyorsun? Yürü çabuk. Yürü.
Ne oluyor ya?
Yürü diyorum sana. Elbisemi çalıp baloya gittin. Leon'la dans eden sen misin? Abla sus. Bana izahat ver Hilal. Bak yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım.
Abla bak yapma.
O zaman ne işler çeviriyorsun söyle.
Bir işler çevirmiyorum. Senin gibi zevk-ü sefa peşinde koşmuyorum ben. Oraya giderken benim bir emelim vardı. Teğmen beni zorla dansa kaldırdı. Ölsem daha iyiydi.
Yahu ne oluyor burada? Sesiniz dışarı kadar geliyor.
Onu kızına sor anne. Beni eve kapatıyorsun ama asıl kapatılması gereken ben değilmişim de senin küçük kızınmış. Sor da anlatsın sana. Yediği haltı.
Ne oluyor Hilal?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.